Ne bakıp duruyorsun, hala bıkmadın mı o resimlerden? Hadi gidelim, geç kalıyoruz. Bilseydim böyle olacağını evlenmezdim seninle.
Biliyorsun, şoförlük geçici bir şey.
Hah! Biliyorum tabii, beş senedir de aynı lafları dinliyorum.
Vay şampiyon, hoş geldin! Geçin şöyle buyurun, sana en güzel masayı ayırdım. <laughs> Buyurun, <laughs> buyurun şöyle. Sen de şöyle geç bakayım.
Yalancı dünya, yalancı dünya, seni eylemeli. Dertlerim bitmiyor, çekilmiyor kahrım. Dertlerim bitmiyor, çekilmiyor kahrım. Çilem bitmiyor, gamım gitmiyor. Sırrını çözmeye ömür yetmiyor. Çarkın dönüyor, yıllar bitiyor, bitmiyor derdim. Çarkın dönüyor, yıllar bitiyor, bitmiyor derdim. Çarkın dönüyor, yıllar bitiyor, bitmiyor derdim. Yalan, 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 yalan. Güzelliklerim, mutluluklarım, baharlarım yalan. Çarkın dönüyor, yıllar bitiyor, bitmiyor derdim. Çarkın dönüyor, yıllar bitiyor, bitmiyor derdim. Çarkın dönüyor, yıllar bitiyor, bitmiyor derdim. Bitmiyor derdim, bitmiyor derdim, bitmiyor derdim.
Mersi. Açık bırak pencereni.
Evet, şampiyon abimizin de servisi en kralından yapılmıştır.
Bravo koca bıyık, anadan doğma garson gibi beceriyorsun bu işi. Sen daha evvel niye bu işi yapmadın?
Aman dikkatli konuş, nazar değmesin. Biliyorsun çok para kazanıp aldığımız arabanın borcunu ödememiz lazım.
Açık bırak pencereni, örtme perdeyi bu gece. Açık bırak pencereni, örtme perdeyi bu gece. Sana yaptım bu besteyi, sana yaptım bu şarkıyı. Rüzgarlar, rüzgarlar getirebilsin. Aç artık avuçlarını, yum gözlerini, Aç artık avuçlarını, yum gözlerini iyice. Ağlayıp yalvarmak için, diz çöküp yalvarmak için, ellerin, ellerin uzanabilsin. Açık bırak pencereni, örtme perdeyi.
Arabanın borcunu ödedikten sonra satıp koca bıyıkla beraber bir benzin istasyonu alacağız. Sonra bütün şoförler tanıdık. Bizden benzin alacaklarını biliyorsun.
Eh, biliyorum. Bir galon benzin koy, sonra da camı temizleyiver.
Alay etme. Son senelerde epey sıkıntı çektik. Ama her şey yakında değişecek.
Benim bir beş yıl daha bekleyecek sabrım kalmadı. Seninle evlendiğimden beri hiç arabanın arka koltuğunda oturmadım, hep önünde oturdum.
Bu kadar paraya düşkünlüğünü anlayamıyorum bir türlü.
Biraz acele edelim, dükkana geç kalacağım.
Yeni mi bu bilezik?
Ah, bu mu? Taşları yalancı, alt tarafı elli liralık bir şey, pek pahalı sayılmaz.
Sahici gibi duruyor.
Seninle evlenmemiş olsaydım, sahici olurdu mutlaka.